Parıldayan, ışıldayan, doğruyu gösteren Allah'ın ismiyle. Önce gerçekleri öğreneceksin arkadaşım. Bir şey içmedim, yanlış anlama, ben şeker hastası olmuşum da şeker alamayınca beynim zorlanıyor, anladın mı? Ondan mayışıyorum, alkolik değilim yani. Aç kalıyorum ya, şekeri kesiyorum ya, beynin yakıtı bitiyor. Ondan oluyor. 8 sene oldu yani, çok destek oldunuz, sağ olun yani. <laughs> Muhammed'e söyleyeceğim size. <laughs> Kulağınızı çekecek o bir tarafta şefaat bekliyorsunuz bir de, öyle mi? Sen Mehdi'ye ne yaptın burada? Hı? Bendim o. <laughs> Bana böyle yaptın, onlar da sana böyle yapabilir, dikkat et. Ondan sana şefaat. <laughs> Mehdi ben de mi idiotlar? Ne Erdo ne Bardo, Barzo ne nasıl diyeceksin? Ne Fethullah ne Erdullah. Erdoğan yani. Benimle ilgisi yok onların. Onlar papaz hadisi okuyor. Beni Deccal sanıyor. <laughs> Anladın mı? Papazın oyununa gelmiş saftirikler onlar. Gerçek Mehdi benim ben. Tehlikeyi anlatıyorum. Dinler bozuk bir halde. İslam'da hadislerin kapısından girip kirlemişler, pislemişler bu yolu. Düşün, peygamberin aynı hadiste peygamberin Betlem'le görünür dediği kişi Deccal görünüyor. <laughs> Anlatmıştım. Öyle bir durumdasınız yani. Sular kirli. Yani sadece tek kaynak var kirlenemeyen. Sağlam kaynaktan su içersen zehirlenmezsin. Kur'an, Kur'an. Yoksa çok olur sırtından vuran. <laughs> Kur'an oku, Kur'an. Değiştirilemeyen Kur'an ne diyor? Biz andolsun biz bu Kur'an'ı kolaylaştırdık. Öğüt alan yok mudur? Kolaylaştırdık diyor. Dikkat et. O yobazların dediği gibi anlayamazsın demiyor. Kolaylaştırdık diyor. <laughs> İdiot olma. He. Git aç oku, Kur'an'ı oku. Orada oraya bak. Önceliği ona ver. Papaz hadislerini terk et. Erdoğan ben değil, Barzani ben değil, FETÖ de değil. Amerika Deccal. Erdoğan'la bizi bir kenardan çekiştiriyor. Barzani öbür kenardan. Kolu bacağından böyle çekiştirilen bir haldesin yani. İşte PKK'ya kaçırılmış mı, zorlanmış mı, gidip kendim teslim olmuş. Nasıl olmuş bilmiyorum. Gençler gördüm. Kızlar bile PKK'ya gitmiş. Sonra kaçmaya çalışıyorlar falan. Tecavüz olayları oluyormuş galiba.
Kaos içindesiniz yani. Sadece söyleyeyim. PKK benim tam bilgim yok ama bildiğim kadarıyla, gördüğüm kadarıyla Türk'ün karşısına geçtiği için Ermeni kökenli olduğunu görüyorum. Yani Asala'nın Kürt versiyonu olmuş. Öyle görünüyor. Türk de Amerikan ordusunun Türk versiyonu olmuş. Yani Deccal'in. Asıl Deccal onlar. Yani Türkçe konuşan Deccaller olmuşlar. Erdoğan yardımıyla, evet. Hı hı. Yani Amerika şeytanların memleketiyken yine Amerika'nın yardımıyla Türkiye'de münafıkların ülkesi olmuş. Evet, Erdoğan eliyle. O yüzden azınlık mutlu. Çoğunluk sürünüyor. Çünkü münafık cimri olur. Egoist bencil olur. Hep bana, hep bana. Hep. Rabbena, hep bana, Rabbena, hep bana der. <laughs> İblisin tekidir yani, evet. Namaz kılar, peygamberden falan bahseder ama sana zırnık koklatmaz. Erdoğan gibi. Münafıktır Erdoğan, açık söyleyeyim. <laughs> Lafı kıvırmayayım. Erdoğan münafık. İspatlarını gördüm, ispatını yaptım. Liderin bir münafık, reis dediğim münafık. <laughs> Ve katil bile anlattım. Hı hı. Onun için gerçek Mehdi dinle. Hı. Birbirinizi yemeyin. Oyuna tezgaha geliyorsunuz. Haçlı'nın oyununa geliyorsunuz Erdoğan'la. Erdoğan ben değil. Ama onu bil. Barzani de ben değil. Kürt de onu şey yapıyor, Mehdi sanıyor. <laughs> O Kürt usta öyle söylersin. Gerçek Mehdi İtalyanmış dersin. Bilinmiyor, tanınamıyor. İstanbul'da. Güzel kızdı bayağı. <laughs> Bak kerata. Mehdi diye gidiyor, Barzani'ye gidiyor. Asker Allah'ım yarabbim. Lan benim askerim olacak kerata. Neyse. <laughs> Bilmiyor zavallı zavallı çocuk ya. Neyse. Gerçek Mehdi uyarıyor. Şimdi Osmanlı'yı sana Osmanlı kurduracağım deyip Erdoğan'la kandırıyor. Bu Deccal Amerika. Kürtleri yani Selçuklu'yu da sana Kürdistan kurduracağım deyip Yahudi kandırıyor. Yani Haçlı ve Yahudi'nin oyuna geliyorsun sevgili Türk ve Kürt. Normalde Türk ve Kürt kardeş. Türk Kürt kardeştir, ayıran kardeştir. Bunu bil.
Ona göre tavrını al. Ben seni uyardım. Uyarıyorum. Gerçek Mehdi, yani gerçek dostunuz benim. Uyarıyorum işte. Bölünüp iki sömürge devletçik yapacaklar size. Türkistan, Kürdistan. Saraybosna gibi bir Türkistan, Filistin gibi bir İsrail olacaksın. Kürdistan olacaksın, İsrail olacaksın. Evet. Türk'te yanlış ama Türk'te aynı durumdasınız. Berbat durumdasınız. Türk de burada kendi ülkesinde Filistin'in durumuna düşürecek Erdoğan onları. Yarın zulümler giderek artacaktır. Polis gücünü kullanıp acayip pöh, möh, jöh, möh, bekçi, mekçi halkına musallat edip Filistin'e çevirecektir Türk halkını. Söyleyeyim ya, şimdiden uyarayım, sonra kimse uyarmadı demeyin. Kürt Türk aynı durumda. İki aynı oranda sömürülüyorsunuz. İki yılanla. Erdoğan ve Barzani ile. Tamam mı? Onu fark edin önce. Deccal de Amerika'dır. Rotanızı ona göre çizin. Yani ne yapayım, ne diyeyim. Haçlıyla Yahudi ile dost olursanız birbirinize kininiz bitmez Türk ve Kürt. Bunu da söyleyeyim, kıyamete kadar sürer. Çünkü onlar gibi olursanız onlara inen lanet size de iner. Maide 14'teki. Tamam mı? Kıyamete kadar birbirinizi vurur öldürürsünüz. Kardeşsiniz halbuki. Biriniz Kürt, biriniz Türk. Ama bu Haçlı Yahudi oyunuyla birbirinizi yersiniz. Tamam mı? Vereyim de. Bence bu uyarıcıyım. Bir İtalyan dostunuzum diyeyim. Öyle söyleyeyim. Omen diyorlar ya ben. Omen. İtalyan asıllı. O, bence o Mehdi hikayesinde pek benim soyumdan dedi. O da Bağdadi'yi kastediyor herhalde. Mehdiler olarak anlatılmış ama birileri olarak kırpmış. Ben sana söyleyeyim. Gerçek hikaye böyle. Bağdadi'nin torunu o da Mehdi diye anlatılıyor ama aslında orada bir anlam karmaşası var. Savaşacak biri Mehdi olamaz ki. Ama öyle anlatılmış. Bilmiyorum. Karışık bayağı. Son Mehdi Bağdadi görünüyor. Evet. Ve Kürt de savaştı. Niye? Çünkü Erdoğan'ı ben sandı da ondan. <laughs> Ne diyeyim, kaos. Halbuki Erdoğan yılandı. Evet, sömürgecilerin adamıydı. Barzani gibi aynı cüce deve hikayesi bu. Hı. İsa zannedilen Mehdi de benim işte, uyarıyoruz. Tamam. Gerisi tercihiniz artık, ben sizi uyardım. Normalde yapılması gereken Kur'an'da birliktir. Değiştirilemeyen o çünkü. Hadisler dahil, İncil, işte şey, Tevrat, şu bu, hepsi bozuk, bozuk, bozuk. Kur'an bile başörtüsü ilaveli halde ya. Doğru çeviriyle buluyorsun gerçeği. İlk Arap sözlükte evet. Başörtüsü emri yok. <laughs> İnsanlara bakacaksın. İlk Arapça sözlüğe bakacaksın. İslam bozuk bir halde. Ama Kur'an'la kurtulabilirsin. Herkes hasta, o yüzden herkes birbirini yiyor, o yüzden işte. Yılanlar, şeytanlar girmiş, bozmuş dinleri. Şeytanlar. Hı. Tamam, o yüzden agnostik oldu Türkiye. <laughs> Anladın mı? Gerçeği bilmiyor çoğu, seziyor. Bu nedir yani, bu nasıl din diyor. Bozukluğu görüyor. Akıllı olanlar, o %10 hani anlattım. Uzak duruyor. En akıllıları onlarmış. <laughs> Tebrik ettim onları zaten, evet. Dinler zehirli bir halde, evet. Uzak duran en kârda olan. Ya ben inanıyorum Allah var ama falan diyenler daha kârda. Yani birbirini yemiyor en azından. Anladın mı? Neyse. Ben doğruyu anlatayım. Kur'an. Tek çözüm Kur'an. Orada ne diyorsa onu yap. Hı. Doğru çeviriyle ama. İlk Arapça sözlükte. Neyse konuyu da artık bir dakika bir şey ne diyordum ya. Dağıldık iyice. Ha, ama nerede? Ne yapacaksın? Ben diğer videoda da gözden kaçırma. Ne diyorum ben sana? Amerika'nın helak olmasını bekle. Neden? Çünkü Amerika şu an nasıl diyeyim, bu dünyanın tanrısı durumunda. <laughs> Anlıyor musun? Tanrılar basmış <laughs> dünyayı. Yani tanrılar gibiler. Yani laf, abim affetsin. Teşbihte hata olmaz. Yani tanrısal güçler elde etmiş haldeler, böyle söyleyeyim. İşte meleklerin yaptığını şimdi uçaklar yapıyor. Bum bum bum. Anladın mı? Hı. Atom falan. Geçmişte Tanrı'nın yaptığını insanlık yapıyor şu anda, evet. <laughs> O yüzden kendilerine tanrılar, tanrı ilan edip duruyorlar. Çünkü teknolojide fazla ilerlemiştir. Ama o durdurulamayandır, onu bilmiyorlar. Gerçekten. O izin verdiği için yapabiliyorlar, vermese adım atamazlar, onu da bilmiyorlar. <laughs> İşte bu anlatıyoruz işte. İşte dünya son derece bozulduğu bir anlara doğru gidiyoruz. Son Mehdi de benim işte. Kıyamet yaklaşıyor, evet. 3 periyot kaldı, anlatmıştım. Arkadaşım Kur'an'a sarıl. Yılanlardan uzak dur. Tezgah belli, Türkiye yok etmek. Hı hı. Türkiye'yi, daha doğrusu Türk ve Kürt'ü kullanarak, bölerek. Hı. Uyanık ol. Ve Amerika'nın helak olmasını bekle. Yukarıya havale et. Mehdi'ne katıl. Abim onlar varken biz var olamayacağız. Sana havale ediyoruz artık. Biz yaşıyor, görüyorsun, ölüp duruyoruz. <laughs> Senin gazabına havale ediyoruz de. Beklemeye başla. Müjdeyi vereyim yalnız. Bazı kainler burada çok ilginç. Nostradamus bu sefer yardımcı oluyor. <laughs> Amerika'ya layık olacağını Nostradamus söylüyor. Evet, Erdoğan'ı ben diye anlatan. Ama bu sefer yardımcı oluyor Mehdi'sine. Gerçek Mehdi'ye. Hiç o Mehdi demez bana ama sizin Mehdi, gerçek Mehdi'nize bana yani. O bana yardımcı oluyor, evet. Amerika'ya layık olacak, evet. <laughs> Bu yaz imiş diyorlar. Onu bekleyin, ondan sonra beni takip et. Ben ne diyorum ona bak. Ben ne dersem onu yap. Erdoğan dinleme. Barzani dinleme. Bunlar yılan. Proje. Ben ne dersem onu yap. Çünkü Muhammed'in anlattığı benim. Kur'an'a öncelik ver. Bu şekilde korun. Yardımlaş. Namazı kıl, zekatı ver. Allah'a güzel borç ver. Misliyle geri alacaksın. Cennet. Zenginler size diyorum. <clears throat> Kürtmüş Türkmüş ayırmak yok. <clears throat> Yardımcı olacaksın. Koruyacaksın. Birlikte ayakta olacaksınız. <clears throat> Türk ve Kürt kardeştir. Hadi dostluk güreş yarışı yaparsın, tamam. <clears throat> Ama Mehdi'nin askerleri siz unutmayacaksın. Türk ve Kürt gerçek Mehdi'de birleşirse etkili olur. Yoksa birbirini yer. <laughs> Onun için beni fark edecek. Eninde sonunda göreceğiz inşallah. O Kürt Usta da söyleyeyim, beğenmiştir dersin. <laughs> Ama Erdoğan Barzani ben değil. Onu bilsin, tamam mı? Tuzağa gel düşmesin. Yazık olur. Kötü olur. Amerika'nın askeri olur. <laughs> Deccal askeri olur ve cehenneme gider. O güzelliğe yazık olur. Tamam mı? Çok hoş bir kızdı. <laughs> Evet. Neyse. Barzani, Erdoğan bana biat ederlerse sorun kalmaz. Tanıyabilirlerse sorun kalmaz. Tanıyamaz. Amerika'dan emir almaya devam ederlerse takip etmeyin. Amerika çünkü Deccal'in askeri olur. Duruma düşer ve cehenneme gidersiniz. Tamam mı? Tabii vereyim. Süremiz oluyor. Kendinize iyi bakın. Kur'an'dan şaşmayın. Öncelik Kur'an'da olacak. O zaman kurtulursun.